İnternet üzerinden satın alınan sağlık ürünleri nedeniyle tüm dünyada her yıl yüz binlerce insan hayatını kaybetmektedir. İnternetten satılan sağlık ürünleri sahtedir. Çünkü eczane dışı temin edilen sağlık ürünlerinin orijinalliği, içeriği, son tüketim tarihi, üretim yeri, yetki belgeleri, fiyatları, saklama ve taşıma koşulları denetime tabi değildir. Ayrıca internette eczane adı altında faaliyet gösteren her site ve platform yasa dışıdır. 6197 sayılı Eczacılar ve Eczaneler Hakkında Kanun 24. maddesine göre ilaçların internet veya başkaca herhangi bir elektronik ortamda satışı yapılamaz. Eczane eczacıları ve eczaneler adına internet sitesi açılamaz. Eczacı danışmanlığı olmadan ilaç etkileşimleri, ilacın yan etkileri ve nasıl kullanılacağı konusunda büyük sorunlar ortaya çıkar. Unutmayın, eczaneler ilaç ve sağlık danışmanlığı hizmeti veren birinci basamak sağlık kuruluşlarıdır. Eczanelerdeki ilaçlar Sağlık Bakanlığı'nın kontrolü ve denetimindedir. Eczacınıza güvenin. Sağlığınızı riske atmayın.